Bu tablolar boya ve fırçayla değil, çakıl taşlarıyla yapıldı. Belçika'dan Amerika'ya, Jakarta'dan Lüksemburg'a, dünyanın dört bir yanında sergiler açan, Saddam'dan Bill Clinton'a birçok ünlü ismin tablolarını yapan ressam Fehim İbrahimhakkıoğlu, çakıl taşlarının doğal renklerini ustaca kullanarak taşı sanata çeviriyor.
Resimde bir malzeme arayışı içerisindeyken çakıl taşlarını suyun içerisinde birbirleriyle uyumunu görünce o gece bir tablom vardı, bozuk bir tablo. Onun üzerinde denedim. Sabahleyin baktığımda çok güzel olduğunu görünce öyle devam ettim.
Resim çalışmalarına öğretmen okulundayken başlayan sanatçı, bu tarzın dünyadaki ilk temsilcisi.
Işık gölge oyunları çok önemli. Benim için artık yani boyaymış, çakıl taşıymış hiç önemli değil. Eğer taşı yerine koyabiliyorsan o önemli.
Tam deyimi siz gerçekleştiriyorsunuz.
Evet. Evet. En ucuz malzemeyle en güzel şeyi yapmaya çalışıyoruz. Yani insanlarla taşların bir ruhsal bağlantısı var. Bir diyaloğu var.
Ataşehir'deki atölyesinde çalışmalarını sürdüren İbrahimhakkıoğlu, sanatını İSMEK'teki öğrencilerine ve de sanatını sürdürecek kızı Esra İbrahim Hakkıoğlu'na öğretiyor.
Babamı artık herkes e, bildiği için onun devamında benim yapmış olmam herkes için çok hoş karşılanıyor. Babamın on beş günde yaptığı çalışmayı e, tabii ben aynı şekilde imkansız yapamam ama ona yakın bir şekilde ancak bir buçuk ayda yapabilirim.
Kendisi de Erzurumlu olan sanatçı, Erzurum'da yapılacak iki bin on bir Dünya Kış Olimpiyatları'nın açılışında da çakıl taşlarını kullanarak yaptığı çalışmaları sergileyecek. Sanatçı büyük ilgi toplayan tablolarında çakıl taşının yanı sıra kuma da yer veriyor. Fehim İbrahimhakkıoğlu'nun Atatürk portrelerinden oluşan çakıl taşlarıyla Atatürk sergisi ise on Kasım'da Cemal Reşit Rey Salonu'nda açılacak.